on dokuz Mayıs etkinlikleri kapsamında Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş tarafından gençlik yürüyüşü düzenlendi.
Ben on geldi dedim, seni hatta iki yüz mü geldi falan.
Tuna Kavşağı'ndan başlayarak Cumhuriyet Meydanı'na kadar süren yürüyüşe Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç da eşlik etti. Çok sayıda katılımın sağlandığı yürüyüşte yetmiş metre uzunluğunda Türk bayrağı açılarak meşaleler yakıldı. Kayserispor'a destek için sloganların yankılandığı yürüyüşte renkli görüntüler ortaya çıktı. Cumhuriyet Meydanı'nda son bulan yürüyüş yine Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Özgün Uğurlu'nun konseriyle devam etti. Burada Başkan Memduh Büyükkılıç kendisini burada ağırlamaktan memnuniyet duyduğunu söyleyerek sanatçı Özgün'e ve oğlu Ediz'e Kayserispor forması hediye etti.
Kayseri Spor'umuzun Özgün'e özgün bir şekilde formasını veriyoruz. Ayrıca oğlunun da bir Kayseri sevdalısının olduğunu biliyoruz. Ediz'e, oğlu Ediz'e de yine formamızı gönderiyoruz. Ben alnınızdan öpüyor, hoş geldiniz diyor, teşekkür ediyor. Sizlere iyi eğlenceler diliyorum.
Başkanım harikasınız, çok teşekkür ediyorum. Kupa bu sene Kayseri'de mi? Alıyor muyuz kupayı?